En çok aklında kalan olay hangisi 2020'de magazin olarak Ali abi? Şöyle bir, böyle bir soru gelse ilk aklına gelecek olay hangisi?
Yani en çok konuşulan Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya aşkı ve
Ayrılıkları, barışmaları.
yani bitişi, ayrılışı, beraberlikleri ve ayrılışları birinci sırada gelir.
Evet,
Magazin olarak. Evet.
benim de ilk aklıma Selin Ciğerci, Seren Serengil, Melisa o gelir. Ben şöyle başlıkları geçeyim. Madem Cem Yılmaz dedik. Mart ayında Atina'da görüntülenmişlerdi Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya. Sonra da birlikteliği başladı ama öncesinde Defne Samyeli ile birlikteydi. Sürpriz bir şekilde ayrıldı Cem Yılmaz'la Defne. Sonrasında da Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz'ı bol bol gördük ama çok da fazla röportaj yapmadılar. Bir barıştılar, bir ayrıldılar. En sonunda bildiğim kadarıyla ayrıldılar. 2020'deki aşklardan biri ayrılıkla bitti biliyorum. Sonrasında barıştılar mı bilmiyorum ama galiba barışmadılar Ali abi. Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya birlikteliği.
Hayır.
Ben devam edeyim mi? Kısa kısa yorum yapmak ister misin?
Lütfen ben katlıyorum bu arada. Bak böyle bir çalışıyorum yani bak. Bir türlü şu açıyı ayarlayamıyorum. Evet böyle katlıyorum.
Evet, evet.
Evet.
Sen katla bir taraftan, ben kısa kısa gireyim. Araya girersin tekrar. Efendim kaybettiğimiz isimler de var.
Eve son ütücü, overlockçu falan lazımsa alo de.
<laughs> Yok, ben senin için katlarım.
Şuradan al.
Ne demek Ali abicim. Efendim Huysuz Virjin karakteriyle sevilen isimdi Seyfi Dursunoğlu. 87 yaşında hayatını kaybetti. Bedenimi kadavra olarak bağışladım demişti. Tekrar başsağlığı diliyoruz ve Allah rahmet eylesin, sevilen bir isimdi. Yine Ebru Şallı'nın acı günüydü 2020'de yaşadığı olay. Lenfoma tedavisi gören 9 yaşındaki oğlu Pars Nisan ayında hayatını kaybetti. Bir evlat acısı. Allah sabırlar versin. Büyük bir acı çekti. Yani konuşulacak bir şey değil annenin evladını kaybetmesi. Tekrar başsağlığı diliyoruz. Tabii ki korona günde hep gündemimizdeydi. Maske, işte tartışmalar, cezalar, partiler, bunlardan da bahsedeceğiz ama yine 2020'ye damgasını vuran bir olay. Ocak ayında evlendi ünlü şarkıcı Sıla ve ünlü şef Hazer Ameni daha sonra ayrılık kararı aldılar. Kasım ayında da ayrıldılar. Ozan Güven şiddet olaylarıyla gündemdeydi, ünlü oyuncu. Deniz Bulutsuz birlikteliğiyle gündeme geldi. Sonrasında şiddet iddiaları çift mahkemelik oldu. Bunlar da gündemimize düşen haberlerden biriydi. Ama en çok gündemde olan ve magazin noterinde en çok izlenen bir haber var ki İsmail Küçükkaya ve Eda Demirci, gazeteci haberci İsmail Küçükkaya, Eda Demirci evliliği olaylı bitti. Sonrasında Eda Demirci katıldığı magazin noteri programında evliliğiyle ilgili yaşadığı sıkıntıları anlattı ve en çok izlenen programlardan biri oldu magazin noteri. Şiddet iddiaları tepkilere yol açtı. Bunu sen birebir yaşadın ve reyting rekorları kırdı o program. Bir şeyler söylemek ister misin Ali abi?
2-3 tane daha kağıtım var. Katlayayım onları.
<laughs> Peki.
Ondan sonra toplu olarak bu gün.
Hande Erçel, sen devam et. Oyuncu Hande Erçel büyük aşk yaşadığı şarkıcı Murat Dalkılıç'tan ayrıldı. 2020'nin bir haberi. Yine en çok benim de aklımda kalacak isim Selin Ciğerci, Gökhan Çıra, Melisa Emirbayer, Seren Serengil arasında yaşananlar günlerce konuşuldu. Melisa Emirbayer, Selin Ciğerci'nin eşiyle Gökhan Çıra'yla birlikte oldu mu mesajlaşmalar vardı. Melisa önce Selin Ciğerci'yi suçladı. Sonrasında döndü Seren Serengil'i suçladı. Şiddetli aldatmaydı. Günlerce gündemde oldu. Selin Ciğerci'nin şiddet olayları, sonrasında Seren'le yaşadığı diyaloglar, sonrasında Melisa bir oradan bir buradan oldu. Karışık bir durumdu yani Ali abi. Roboto grubunda Özer Arkun kız arkadaşına darp ettiği iddiaları vardı. Gündemde oldu bu da. Roboto grubunun solisti Özer Arkun. Korona partileri ki hep programlarımızda bahsettik. Mart ayında koronavirüs tüm dünyayı etkisi altına aldı. Devam etti. 2020'nin sonlarına kadar partiler magazin gündeminden düşmedi. Öykü Çelik, Şevval Şahin, Şeyma Subaşı ve sosyetik isimler hep gündemimizdeydi. İşte partiler oldu, cezalar aldı, baskılar yapıldı, baskınlar yapıldı vesaire. Hep böyle parti gündemimizi meşgul etti. Gülşah Saraçoğlu var ki ünlü modacı Gülşah Saraçoğlu bir ayrılıp bir barıştığı sevgilisi Gökhan Göz'ün sosyal medya hesabındaki canlı yayınını bastı. Küfürler yağdırdı. Çok tepkilere yol açtı. Sonrasında özür mesajını kendi sosyal medyasından duyurdu. Bu da yine 2020'ye damgasını vuran bir olaydı. Berk Oktay, oyuncu Berk Oktay, eşi Merve Şarapoğlu arasında ifşa davası gündemdeydi. Hatta geçen gün de bahsetmiştik. Merve Şarapçıoğlu eşi Berk Oktay'ın uygunsuz fotoğraflarını yayınlamıştı. Sonra mahkemelik davalık oldular. En son Merve Şarapçıoğlu'na 6 yıl 3 aya kadar hapiste cezalandırılmasına talep etti mahkeme. Daha sonra duruşma ertelendi. Bu da gündemimizde olan bir diğer haberdi. Hakan Altun yılın sürpriz aşkı. Önce bir Ajda Pekkan'la var mıydı yok muydu aralarında aşk? İkisi de yalanlandı ama sonrasında bir sabah uyandık ki Hakan Altun Gonca Vuslateri ile büyük aşk yaşadı. Galiba evliliğe doğru da gidiyor Ali abi bu birliktelik. Güzel bir aşk yaşıyorlar. Halis Sezai olayı tabii yine 2020'yi düşündüğümüz zaman magazin olayında Halis Sezai'nin 67 yaşındaki komşusu Hüseyin Veliç'i darp ettiği görüntüler büyük tepkilere yol açmıştı ve günlerce bizim de gündemimizi oyalamıştı bu olay.
Yine acı bir haber, Özgü Namal eşini kaybetti. 53 yaşındaydı eşi Ahmet Serdar Oral, kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Özgü Namal çocuklarıyla yalnız kaldı ki hayat arkadaşını kaybetti. 2020 ona çok iyi gelmedi. Acı günlerden birini yaşadı ve hala yaşıyor. Allah sabır versin. Nur Yerlitaş'ı kaybettik. Sevilen modacı Nur Yerlitaş beyin kanserine yenik düştü ve 64 yaşındaydı. Nur Yerlitaş, o da ekranların sevilen popüler isimlerinden biriydi. Allah rahmet eylesin. Enes Batur, efendim <laughs> koronavirüs oldu, karantinaya alındı, karantinadan kaçtı. Bu haberleri de biz çok sunduk. Bu da tepkilere yol açtı tabii Ali abi. Husi, o da ayrılık kararı. Çiftler ayrıldılar. 2014 yılından beri beraberdiler Feyza Çıpa ile. Onlar da ayrıldı. Hadise ki yine 2020'ye damgasını vurdu Ali abi. Kaan Yıldırım aşkı. Bir ayrıldılar, bir barıştılar. İşte koronavirüs oldu mu olmadı mı? Sonra biz öğrendik ki menajeri olmuştu kendisi. Tedbir kararıyla kendini eve çekmişti. Sonra bir yazı paylaştı. Artık ayrıldık, bu ilişki bitti diye. Ablasının boynuz resimleri falan. Bu da yine gözümüzün önünde olacak gündemdeki haberlerden biriydi. Ece Erken, o da yine sizin, ben yoktum o magazin programlarını siz yaparken çok da sık yer verdiniz. Ece Erken, Şafak Mahmutyazıcıoğlu aşkı 2020'ye yine damgasını vurdu. Sevgilisinin boşandı boşanmadı haberleri, sonra sevgilisinin eşinin arabasının camını kırdı haberleri, sahte belgeler. Bu da gündemi oyalayan haberlerden biriydi. Sermiyan Midyat şiddet olaylarıyla gündemdeydi. Sevcan Yaşar kendisi gibi oyuncu, sevgilisinin şiddet iddiaları vardı. Darp etti mi etmedi mi görüntüler çıktı. Sonra bir programa katıldı. Ama sonra sevgilisi açıklama yaptı. Bu da gündemdeki haberlerden biriydi. Şiddet olayları çok vardı gündemde. Timur Selçuk'u kaybettik. Ünlü besteci, piyanist Timur Selçuk 74 yaşındaydı. Hayata veda etti. Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz. Diğerlerine geçeyim mi? Söylemek istediğim var mı Ali abicim?
<clears throat> Şimdi bizim ekip bunu ankete dönüştürmüştü.
Evet.
2020 damga vuran magazin olayını sorup bunları oylamaya açmıştı.
Haberler.
1000'e yakın oy kullanıldı. Bunlar arasında birinci sırada %34 ile Ece Erken, Şafak Mahmutyazıcıoğlu olayı.
Evet.
%28 ile Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya,
Serenay. Defne Samyeli.
%16 ile Eda Demirci, İsmail Küçükkaya, %12 ile Hadise Kaan Yıldırım aşkı, %10
Ali Sezai.
Ali Sezai olayı. Şimdi buradan ya bu bir anket, 1000 kişilik bir anket. Buradan anlaşılıyor ki action olaylar halkımızın daha çok ilgisini çekiyor. Nedir bu?
Ne oldu?
Evet, nedir bu?
Ece Erken'le Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ilişkisi başladı.
Mahmut Yazıcıoğlu.
Bu yüzden uzunca süre gündem oldu. Eşiyle aralarında atışmalar oldu. Sonunda Şafak Bey boşandı. O süreçte Ece Erken onların normalde boşandığına dair bir mahkeme kararını sosyal medyadan duyurdu. Bunun fake olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Sonuç itibariyle 2020 bitmeden o aşk da bitti. Evlilik de bitti, aşk da bitti.
Aşk da bitti.
Evet yani ama sonuç itibariyle Ece Erken o işe bayağı bedel ödedi. Yaptığı yanlışın, konuştuğu yalanların bedelini ödedi. Yalan mı konuştu, konuşturuldu mu, yalan bilgi mi? Sonuçta 2020'ye damga vuran olaylardan biriydi. Bir başka olay ne? Cem Yılmaz, Defne Samyeli ya da Serenay Sarıkaya.
Evet.
Hepsi iyi başladı ama mutlu sonla bitmedi. 2020 bitmeden onlar da bitti.
Evet.
2020'de başlayıp da devam eden tek ilişki o da 2020'nin sonu
Hakan Altun.
Hakan Altun ilişkisi.
Evet.
Eda Demirci, İsmail Küçükkaya olay başka bir olay. O işin kadına şiddet boyutu açısından önemli. Şiddetin sadece tokat atmak olmadığı,
Manevi şiddet.
yani manevi şiddetin de psikolojik şiddetin de ne kadar önemli olduğunu, ki bunun içerisinde Eda Demirci'nin fiziksel şiddet, darp izi bırakmayacak şekilde fiziksel şiddet iddiaları da var.
Evet, evet.
Yıla damgasını vuran bir olaydı. Bir gazetecilik olayıydı. Ciddi bir emek var orada. <clears throat> İlkay bana Eda Demirci'yi yayına alsak nasıl olur falan. İşte internet üzerinden yapıp banttan yayınlayalım falan. Ben dedim ki bu yani oraya gidelim, oradan nakliye yayın yapalım. Oradan da bant çekmeyelim.
Ordu'ya gittiniz değil mi?
Çünkü bant çektiğin zaman araya birileri girer. Yok öyle demek istemedim, onu çıkar, bunu çıkar. Gittik. Sağ olsun Aydın oradan bir ekip ayarladı. 4-5 kameralı bir canlı yayın ekibi.
Evet, evet.
Yanılmıyorsam Ünye'den gelmişlerdi ekip. Altınkum'daki evlerinde canlı yayını bastık ki ilk başta seste biraz sorunlar oldu. Teknik açıdan ilk başta çok başarılı olmayan seslerin çatladığı bir yayında ama içerik olarak dört dörtlük günlerce konuşulan, Twitter'da olay olan, birçok köşe yazarının
Evet, evet.
gazetenin gündeme getirdi. Sosyal medyada çok konuşulan bir olay oldu. Ama ben açıkçası bu olayda bir taraf değilim. Mağdur olduğunu söyleyen bir kadına mikrofon uzattık. 2 yıla yakın süredir konuşmuyordu. Çünkü mahkeme boşanma sırasında mahkemenin verdiği yayın yasağı vardı. O nedenle konuşmuyordu. Sonrasında da göğüs kanseri tedavisi oldu, ameliyatı. O bittikten sonra bir yayını izleyince konuşmaya karar veriyor ve biz o güne kadar Eda Demirci'yi ne telefonla konuştum, ne yüz yüze geldim, ne bir hukukum var. Ne o bize para verdi, ne biz ona para verdik. Günün sonunda 1 milyondan fazla izlenen videolarımız oldu ama biz o işte ekip olarak zarar ettik. Hala gelirken giderken arabanın şoförlüğünü Aydın yapmıştı, Aydın Cim'in.
Masraf ettiniz.
Bir iki yerde trafik ihlali yaptı. E-Devlet'te baktım, çakmışlar cezayı. İşte bir Çorum'da ışık ihlali var, bir bilmem de hız sınırı. Sonuç itibariyle oradaki yayın ekibine para verdik. Bir teknik ekibe kiraladık onu. O gidiş geliş benzin parası, otoyol giderleri bizim o yayından o kadar rekor kırmasına rağmen kazandığımız telifle o giderleri karşılayamadık bile. Ama gurur duyduğumuz gerek Aydın'ın iyi ki bunu canlı yayın yaptık, bastık dedikleri bir yayın oldu.
İyi bir iş çıktı oradan. Evet.
Bu vesileyle birilerinin gerçek yüzünü teşhir etmiş olduk. Bunlar arasında bir kadın meslek örgütünün başkanı da var maalesef. Başarılı bir yayındı. Bence nereye gittiysem insanlar bunu konuştular, tebrik ettiler. Hatta İsmail Küçükkaya Eda Demirci'ye tazminat davası açtı. Bir iki gün önce yürüyüş yaparken aradı beni, şahitlik yapar mısın? Yapmasanız da saygı duyarım diye. Ben dedim ki doğru bildiğim ne varsa onu söylerim. Bu anlattıklarımı mahkemede de anlatırım. Ben ne İsmail Küçükkaya'nın dostuyum, ne Eda Demirci'nin dostuyum, ne İsmail Küçükkaya'nın düşmanıyım, ne Eda Demirci'nin düşmanıyım. Hepsine bir haber mesafesindeyim. İlişkim de bu noktadadır. Eda Demirci ile hiçbir hukukum yoktu ama İsmail Küçükkaya ile daha önceden kaynaklanan defalarca konuşmuşluğumuz, haber yapmışlığım, hukukum var. Ama haber olunca bu haber dostluğu, arkadaşlığa bakmaz. Sonuçta bir insan yaşadığı sorunları anlatıyor ki ben Nasıl doğru konuştuğunu, o kadın meslek örgütü başkanı hakkında söyledikleriyle kadının itirafları örtüşünce nedenli doğru konuştuğunu, samimi olduğunu anladım. Benim kanaatim bu yönde. Yani ama iki kişinin arasında kapalı odalarda ne geçti ne bitti bilemem.
Tabii.
Bana itirafları, açıklamaları samimi geldi. Bir cevap hakkı vardı İsmail Küçükkaya'nın. Cevap hakkını kullanmak yerine o başka türlü bir eylem planı seçti. Evet, bu olay üzerine iş biraz siyasileşti mi? Ayla ses dışarıda şu anda. Lütfen dış sesi de alıyorum. Tamam mı? Kulaklık o kadar başarılı olmuyor. Sonuç itibariyle objektif habercilik gereği ne yapılması gerekiyorsa yaptık.
Evet, evet.
Bence 2020'ye damga vuran olaylardan biriydi gazetecilik açısından. İnşallah 2021'de de hayat normale döner. Yine böyle canlı yayınlar yapabiliriz.
İnşallah.
2020'nin geneline baktığın zaman gerek ilk beşe giren, anketteki ilk beşe giren olaylar, gerekse senin hatırlattıkların arasında uluslararası sanatçılarımızın uluslararası ve de ulusal bir başarılarından bahsedemiyoruz. Çünkü olağanüstü bir yıl geçirdik.
Evet.
2020'ye damga vuran olaylar nedir? Başrol koronada işte korona olan ünlüler, aşı olacak ünlüler, karşı çıkan ünlüler, çünkü sanat faaliyetleri durdu. Yani konserler çok az yapılabildi, sinema filmleri çok az çekilebildi, vizyona giremediler.
Tabii.
Bir diziler belli bir dönem ara vermişti. Onlar devam ediyor. Onlarda da işte korona oldu, sete ara verildi gibi yine korona gündemli olaylar vardı. 2020 o anlamda insanlık tarihi içinde Türkiye'de magazin dünyası ve sanatçılar içinde maalesef kayıp bir yıl oldu.
Evet, maalesef.
İnşallah 2021 öyle olmaz, daha bir verimli geçer.
İnşallah. Zaten konserlerin bir kısmı dijitalde oldu ama herkes iş anlamında, ekonomi anlamında bakarsanız restoranlar kapattı. Sadece paket servisler yapıldı. Hala 9'dan sonra eve hepimiz gitmek zorundayız. Dışarıda dolaşmak yasak. Kısıtlamalar çok oldu. Tabii partiler, korona partileri de hep gündemdeydi. Yasakları delenler de çok oldu. Maske takmayanlar da çok oldu. Mesela bunlardan biri Merve Boluğur, ünlü oyuncu ısrarla maske takmadı pandemi boyunca. Ceza yedi, yine takmadı. Tabii bizim gündemimizde de yer aldı. Merve Boluğur'un maskesiz dolaşması. Bu da dikkat çeken haberlerden biriydi. Mustafa Sandal bir kitap yazdı ki, hayatını anlatan bir kitap. Burada Defne Samyeli ile bir aralarında bir elektrik oldu mu, flört ettiler mi vesaire, o gündeme geldi. Defne Samyeli hep Israrla reddetti. Mustafa Sandal saygı duyarım dedi. Sonra bir mahkeme dava açıldı galiba en son bildiğim. Bu kitapta böyle <laughs> davalık oldu. Şevval Şahin çok gündemdeydi. 2018 Türkiye Güzeli. Sorgu sual programına bir katıldı. Katılmaz olaydı. Garibim pişman oldu ama İstiklal Marşı'nı biliyor musun? Fahrettin Koca'yı tanıyor musun? Atatürk'ün bir sözünü hatırlıyor musun? Hiçbirine cevap veremedi. Pas geçti. Tabii bu tepkilere yol açtı. Bir taraftan Şevval Şahin'i tutanlar da oldu. Çok acımasız eleştirildi diye. Bir taraftan tepki gördü, nasıl bilemezsin diye. Bu da bizim gündemimizdeydi Ali abi. Şevval Şahin. Burcu Kıratlı, Sinan Akçıl'ın evlilikleri, bir barışmaları, bir ayrılmaları, tekrar ayrılmaları, tekrar barışmaları yılan hikayesine döndü. Yine kayıplardan biri oyuncu, şarkıcı Recep Aktuğ 65 yaşında hayatını kaybetti. Koa hastasıydı Recep Aktuğ. Ben de çok severim kendisini. Zaman zaman da konuk almıştım ama hastalığa yenik düştü. Rahmet diliyorum kendisine. Yine Muhterem Nur, Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden merhum Müslüm Gürses'in hayat arkadaşı 87 yaşında hayatını kaybetti. Bu da kayıplarımızdan biri. Bir diğer kaybımız Haldun Boysan. O da Kurtlar Vadisi Senin Dizin. Orada önemli bir karaktere imza atmıştı. Haldun Boysan, o da hayatını kaybetti. Emrah eşinden ayrıldı. Emrah, şarkıcı Emrah. Çocukların annesi Sibel Erdoğan'dan ayrıldı. O da evlilik 2020'de son buldu. Haberlerden biri, aklımızda kalan haberler ama Twitter'da birbirlerine laf atanlar, orada isyan edenler hem korona ile ilgili hem aşı ile ilgili hep gündemimizde olan haberlerdi Ali abi. İnşallah sen de dediğin gibi 2021'de daha böyle nefes alırız ama görünen o ki bu aşının tamamen Türkiye'de, dünyada aşılanması yine bir seneyi bulacak. Kontrollü gidilecek, aşamalı gidilecek ama ilaç çıkması tabii ki bekleniyor. Yani kabus dolu bir yıldı. Başında depremlerle, çığ düşmesiyle vesaireyle başlayan, sonrasında korona ile devam eden bir yıl yaşadık. 2000 felaketler yılı diyeceğim, bilemiyorum. Yok saysak olmuyor. 2021'de bakalım umutlarımız nelerdir diyeceğiz.